Efendim devam ediyoruz. Her hafta alanında yetkin isimleri ağırlayarak konferanslar düzenleyen ESAM'ın Çarşamba Konferansları programı kapsamında bu haftaki konuğu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihat Demirli oldu.
Ahlak ve maneviyat. Bunun bilincinde olmaya gayret ediyoruz.
Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi ESAM'ın düzenlemiş olduğu Çarşamba konferansları devam ediyor.
Hepinizin malumu tüm çalışmalarımızda açıkçası şu an benim şahsen dikkate aldığım bir şiar var. Bu şiarı da malumunuz rahmetli Erbakan hocamız önce ahlak ve maneviyat diye çok öz bir şekilde bizlere bu konuyla alakalı o şiarı bir hatırlatıcı olarak sundular.
ESAM Genel Merkezi'nde yapılan konferansların bu haftaki konuğu, Eğitimde Güncel Gelişmeler başlıklı konusuyla Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı Profesör Doktor Cihat Demirli oldu.
Öğretmenler bizler için son derece önemli ve niteliği doğrudan sınıf ortamına yansıyan bir unsur olarak eğitim sistemimizin bir parçası olmaya devam etti.
Demirli Kurul'un eğitim sistemini, öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını ve bunlarla alakalı politikalarının üretilmesi noktasında çalıştığını belirtti.
Bizim için okullar, bizim gibi eğitim sisteminin içinde okullar halen en kritik kurumlar olarak önümüze çıkıyor.
Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın ihtisas komisyonları kurduğunu kaydeden Demirli, milli çözüm ve modeller eğitim sorunlarının çözülmesinde esas olduğunu dile getirdi.
Okullarda biliyorsunuz resmi program vardır, örtük program vardır.